Evet arkadaşlar, bugün birlikte on sekiz paket Brawl Stars kartı açacağız. Böyle az döküldüğüne bakmayın. Bakayım tekrar bir sayayım, ben kontrol edeyim. iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz. Aynen. <clears throat> Hadi başlayalım. Ha şöyle. Bak yeni bileklik aldım. Ne? Gayet aslan. Ya. Abi bunlar ne? Ama Squeak çıktı. Güzel Squeak. Very cool. Bunları arasında beraber açacağız. Aga be ya, bunlar var bende bir. Dynamike. Açtı. Ve yalnız sistem. Ama sıkıntı yok. Koleksiyonuma ekleniyor. Bazen istiyorlar benden. Kuzenlerim falan. Uhu! İki efsane birden. Arkadaşlar. İki efsane birden. İşte bu güzel. Şu aslında Crow'a epey sevindim. Ondan bende çok fazla bir tane vardı galiba. Kim oldu diyeceğim. Doğuştan kötü Buzz. Ve karanlık Mega Crow ve Colette. Bu kart en iyi kart arasında galiba. Hmm. Güzel ya. Ah. Bu arada herkesin karnesi nasıl arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi. Vuhu, güzel. Tara. Barley. Ve Concord. Kostüm ben epey seviyorum. Muz fırlatıyordu galiba, öyle hatırlarsam. Eskiden bende vardı o bir tane hesabım vardı. Bir tane hesabımda altı tane karakterim varken Crow'um vardı. Ve Charlie Leon. Tara. Oh, dur dur video çekiyorum video. Tara ve Zombi Bibi. Video çekiyorum oğlum, odama girmeyin. Allah Allah ya. Woohoo! Yine güzel Sprout. Colette ve yine karanlık Mega. Bak bundan güzel, artık bundan çıkmasın başka. Hala epey kart var arkadaşlar. Kesin bunda ezik paket var ya. Bakacağım. Ben ne dedim?
İşte bu. Ben de arkadaşlar öğretmenimden ayrılan dördüncü sınıflar için diyeyim. Ağladınız mı? Ben bir kova su doldurdum. Seviyorum öğretmenimi oğlum ya. Üzüldüm ya. Vallahi üzüldüm diyecekken bir geldi. Yine Leon geldi. Şekerci sende. Şunları alayım böyle. Squeak. Rico. Bo. Yine bir. Yine aynıları. Aynısının çıkmasını hiç sevmem. Oo bak. Bunda galiba bir tane kromatik çıkıyor. Galiba bakacağım. Bak galiba diyorum. Yo benim. Yine normal Buzz, varsayılan Edgar ve Chaco Piper. Şu anda mükemmel. Hala iki, üç, dört, beş, altı paketimiz var. Şu anda beş oldu. <laughs> Bazı şeyleri durup dururken bir gülesim geliyor düşündürken diyecektim. Poco, efsane bir Poco. <laughs> Efsane bir Poco. Sahilde Mortis. E, bu kostümün adını bilmiyorum. Mesela Slasher Kurt. O bana çıkmıştı ama sesini unuttum. Nilay sessiz olur musun? Burgerlu. Bundan bende iki tane oldu yine. Kurt Adam Leon. Bağırma Nilay. Kurt Adam Leon bak bir daha bağırırsa videoyu keseceğim. Bağıracağım Nilay'a. Gel yine aynıları. Bundan sonra hayır. Aynaları çıkınca çok gıcık kapıyorum diyecektim ama bu ne lan? Hepsi kupa ödülü. Dynamike. Jesse. Nita. Hadi ya son iki paket arkadaşlar. Bakayım. Aa, tamam bu güzel. Ajan Colt. Tamam bunu sevindim ama bunlardan çok çıkıyor ya. Allah'ım. Yemin ederim baz var bunda. Vallahi baz var bunda. Buz gördüm galiba. Allah'ım lütfen hadi ya. Güzel şey çıksın. Uhu! Ne dedim ben? Güzel. İşte bu. Şöyle ikilileri alayım elime. İkili ikili ikili. İkililer hemen elime gelsin. Can sevenler burada. Hürmet attı burada. Bak burada. Burada.
Bakayım başka ikili. Aha. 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 Bakayım başka. Aha. Evet. Bu kadar galiba. Bir tane daha var. Al. Kardeşim bunu da bir lira. Uf. Yırtılmadı bu arada. Yırtılma sesi geldi ama yırtılmadı. Yırtayım şuraya ben. Yırtılmış lan. Oh ama güzel şey yırtılmamış. Aynen yırtılmış ama çok değil. Yine güzel bir videodaydık arkadaşlar. Kart, ama şuna epey şaşırdım bak. Doğuştan kötü baz. Yani buz. Yemin et. Sizin için dağılıyoruz, abone olun be. En az yirmi like gelse bile yeter yani. Artık gelmiyor öğreneyim. Göstereyim tekrar. Şimdi bunları düzleştireyim. Ezan akıyor. Nasıl kısılıyor? Arkadaşlar bunları düzleştireyim. Geliyorum. Ezan durmadı bu arada ezan arkadaşlar. Şu kadar. Epey çıktı yani. Birkaç tane falan var. İncek bir yer. Uf, çok bir ses çıkıyor. Nilay sus. Bugün torpil patlıyormuş gibi minik torpiller. Ay ezan dursun, pardon arkadaşlar. Durdu. Çok seviyor bunları patlatmak. Ay durmamış, uf.
Arkadaşlar göstereyim. Ek var tam da burama koydum böyle. Durdurmuş hemen patlatayım. Uf, çok güzel. E, patlatmadım. Niye ezan okunuyor? Haydi ezan. Yani ben şu anda gösteriniz ya da gösteririm, bekleyin. Çabuk patlat çabuk. Kulağınızı yakınlaştırın. Allah. Arkadaşlar kulağınızı yakınlaştırın, çınlamayı görürsünüz. Allah'ım. Ne patlaması diye kaçıldı. Çabuk hadi çabuk. Çabuk. Durdu yine. Durunca patlatıyorum direkt. Açıl çabuk. Çabuk. Uf. Zamanında patlattım. Tam zamanında patlattım arkadaşlar. Ben arkam. Ay ezan vardı ya. Of benim kafa bir karış. Şimdi dıdın dıdın diye ses gelecek galiba. Bu ne ya? Arkadaş bu ne? Böyle yaptım patlatayım yere vur. Oha yan daha bir ses çıkarıyor lan. Yan bir deneyeceğim bak. Bu arada patlatırken gözüm kapanıyor. Buna hiç dikkat ettiniz mi? Ay. Çok korkutucu oluyor. Son iki paket kaldı. Yeter ya.
Bunları alayım, çöpe atayım. Şimdi temizleyeyim de. Şuraya bak ya. Orada bir dünya çöp var. Evet, sırf bizim çağırın. Lütfen arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Daha şimdi ezan bitti. Hadi bay bay.